Usta Ayaklar Futbol kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere zayıf ayağınız için kullanabileceğiniz bazı egzersizler göstereceğim. Bu egzersizleri düzenli olarak yaparsanız zayıf ayak diye bir şey kalmayacak. İkinci hareketimiz kısa mesafeden duvarla paslaşma. Burada top seri seri sizin ayağınıza geliyor. Hem kontrol edip hem pas vermeniz lazım. Buna alıştıktan sonra kontrol etmeden tek pasla alışabilirsiniz. Şimdi birazcık daha geri geldik ve pasın şiddetini birazcık daha arttırıyoruz bu sefer. Yine kontrol ediyorum. Buna da alıştıktan sonra bu sefer yine tek pasa geçtim. Zayıf ayağımızı geliştirmek için bir diğer önemli egzersiz zayıf ayağımızla top sektirme. Bu hem top kontrolümüzü hem de top hassasiyetimizi çok geliştiriyor. Sadece zayıf ayağımı kullanacağım. Topu çok kaldırmadan olabildiğince minik dokunuşlarla sektirmeye çalışıyorum. İlk başlarda kaçabilir ama alıştıktan sonra çok kolaylaşıyor. Şimdi üçüncü egzersizimiz zayıf ayağımızın her yerini kullanabilmek için iç dış top sürme egzersizi. Zayıf ayağımızda bir dış bir iç dokunarak top süreceğiz. Dışla dokunduğumda top dışa doğru, içle dokunduğumda içe doğru. Dış, iç. Evet, devam ediyorum. Dış, iç, dış, iç, dış, iç. İç dış egzersizini yeteri kadar yaptıktan sonra şimdi bunu birazcık daha top sürmeyle birleştirebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit egzersizler. Bu egzersizleri düzenli olarak yaparsanız kısa süre içinde gelişimi fark edeceksiniz ve zayıf ayak diye bir şey kalmayacak.